Cümleten hepinize merhaba arkadaşlar.
Biri R'de.
Bu sizlerle birlikte ekiple koma yapacağız. Emre yerine dur lan Emre. Emre yerine dur. De kalkılmaz burada. Arda.
Kanka. Oha. Kanka ben.
Abone olmayı unutmayın. Yanımda Aymana var, İsmail var, Kaan var ama Emre yok.
Bas bas.
<laughs> Ne oluyor?
Beyler Mustafa nerede?
<laughs>
Oha!
Oğlum ne yaptınız? <laughs> Emre ağacı.
Lan çıkamıyorum da.
Oy lan ne oluyor?
Emre'nin dorse havada uçuyor.
Bırakın lan beni.
Yine olan bana oldu.
Oğlum benim Dorsey'i bırakın ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Kanka ben nereye gittim?
Adam şeyde kalkmış geliyor.
Ay.
Oy oy oy.
Kıçı kalktı.
Emre senin götün kalktı birader.
<laughs>
Harbi. <laughs> Emre'nin götü kalktı oğlum.
Oha oha.
Ne geleceğim bek. <laughs>
Beyler. Efe dur ben de.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Emre ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Emre. Emre dur lan Emre. Emre dur lan.
Efe bu.
Emre. Emre ne yapıyorsun Emre? Emre ne yapıyorsun? Emre. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.